Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben İlker Atabek ve bugün sizlerle beraber Sinop Gerze'deyiz. Sinop Gerze tarihi, doğal ve güzellik bakımından gerçekten çok güzel bir yer. Ve bugün sizlere buranın sahilini tanıtabildiğimiz kadar tanıtıp videonun sonunda küçük bir kutlama yapacağız. O zaman daha da uzatmadan videomuza geçelim. Şu anda sahildeyiz. Size sahili şöyle göstermem gerekiyor, değil mi? Şöyle gerçekten çok güzel bir manzara. Ve gerçekten çok güzel bir yer. Sinop'un gezilecek çok tarihi, doğal ve güzel yerler var. Erfelek Şelalesi, Sinop Kalesi gibi çok güzel yerleri var. Sinop'a gelirseniz eğer buraları gezmenizi öneririm. Ve burası da böyle. Sahilde büfeler var. Ve yüzme yerleri var. Yazın ayrı güzel, kışın ayrı güzel bir yer burası. Kışın kar yağar. İnsanlar doya doya karın tadını çıkartır. Yazın hava sıcaktır. İnsanlar denize girer. Burada da park var. Şöyle basketbol sahası yeni yapıldı. Futbol sahası, yani futbol sahası gibi bir şey. Yeşillik alanlık. Orası hep vardı. Park, köpek, kedi, hayvan da yerleri.
Abi ara gaz yok abi. Yoldan şimdi abi.
Burada da futbol sahası, insanlar için yürüyüş yerleri ve büfeler. Şimdi size insanların balık tuttuğu güzel bir yeri göstereceğim. Burada yazın çay içilir. Semaver yakılır buralarda bazen. Ve şöyle şu an tam güneş görüyor. Sıcak bir yer burası şu anda. İnsanlar balık tutuyor. Yürüyüşe geliyor. Şimdi yürüyüş yerine çıkacağım. Şurada biraz yürüyeyim diyorum. Hem orayı tanıtırım hem bir de konuşuruz. O zaman gidelim.
Evet, burası da yürüyüş yeri. Bayağı balık tutan var bugün ya. Hava güzel ya. İnsanlar balığa gelmiş. Bayağı tutmuşlar da baktım deminden. İnşallah daha da tutarlar. Şimdi de size kardeşim Yunus Emre'yi tanıtacağım.
Merhaba.
Evet, kendisi benim kardeşim olur. İyi bir insandır. Arkadaşlar biliyorsunuz ki geçen günlerde 100 abone olduk. Ve benim kanalıma abone olan herkese çok teşekkür ediyorum. İnşallah beraber nice abonelere ulaşırız. Hedefimiz 500 abone. Umarım en kısa sürede 500 abone olabiliriz. Bu kadar kısa sürede 100 abone olmamız gerçekten beni çok şaşırttı. Hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Biz de bunu kutlamak için bir pasta aldık. Böyle ice ve pasta aldık. Bunları yiyeceğiz. O zaman videomuz bu kadardı arkadaşlar. Gerze'yi tanıttık. Şöyle son bir kez daha sahilini gösterelim. Bu videomuz bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.